Aldığımız habere göre Altınova'da çok altın bulurlarmış. Sanırsam hiçbir şey yok. Ben usta. Sence var mı, devam edeyim mi yoksa?
Gaz gaz gaz.
Ya sabahtan beri kazarım ben böyle. <laughs> Vallahi çıktı be Mustafa.
Toprak altıdır.
Toprak altından bir şey çıktı. Bunları yok yayınlan be manyak ha. Dediler bu köye.
Gerçekten altın var bizim burada.
Ama öyle söylen ama hafta hepsi gelecek buraya altın arabaya.
Hatta
Kendine gel miktar.
E bilmem vallahi, var mı be Erbi?
Ha, miktar vardı.
şu an antikanın üstünde otururuk biz.
Allah Allah. Vallahi elleri bunun taş gibi be maşallah. Yaşına göre iyiydi.
Ya.
Tamam, kaç senedir evlisin?
Ben 42 senedir.
Nasıl çektin bu adamı ya? Bu adamda deli gözü var. Konuş da korkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel. Evet, bu hafta da Altınova'dayık. Altınova'ya nasıl gireceğiz? Yan yan gireceğiz. Ama biz bugün Guspo omzumuzda giriyoruz. Yan yan giriyoruz. Çünkü duyduk bu köyde çok altın varmış adı gibi. Altınova'ya giriyoruz. Nasıl giriyoruz? Guspo omzumuzda yan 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 giriyoruz. Girdik.
Evet, Altınova'dayız. Altınova'ya ne için Altınova dediler? Altın olduğu için. Aldığımız habere göre Altınova'da çok altın bulurlarmış. O yüzden ismini Altınova koydular. Biz de şimdi kameraman arkadaşından bir yere geldik. Kimsenin görmeyeceği bir kazacak, bir analiz yapacak bakayım. Gerçekten çıkar mı bir şeyler, çıkma mı? Zaten kimse görmez bizi bunun üstünde. Onun için korkma Mustafa. Biraz kazalım, sağa sola bakalım. Çıkacak mı bir şey, çıkmayacak mı? Bu zamlarda zaten çok büyük zam yedik bilirsiniz. Artık geçinmek için eskiye dönmemiz lazım. Eskiden ne yapardılar? Eskiden insanlar mağara kazardılar, ekmeğini kazanırdılar. Biz de duyduk Altınova. Gerçekten dedik ya ahmak mı bu adamlar da Altın Ova, bula bula Altınova ismini verdiler. Demek ki bir şeyler var. Geldik buraya gazı yaparız bakayım ama sanırsam hiçbir şey yok. Ben usta. Sence var mı, devam edeyim mi yoksa?
Gaz abi gaz gaz gaz. Devam devam.
Ya sabahtan beri de kazarım ben böyle. <laughs> Anam ağladı be usta, daha kazarım. Kazayım bakayım. Yani artık olmaz bu zamlara çare. Çünkü nasıl geçinecek ya? Geçinemiyor. Eskiden insanlar ne yapardı bilin? Alırdılar kuspo kürek eline, giderdi de bir yerde delik dirsek kazardılar. Belki bir şeyler buluruz biz de anasını satayım. Kazayım bakayım. İnşallah çıkar bir şeyler, başka türlü geçinemeyecek bu gidişle. Her şey pahalı. Aa, bir şeyler parlar sanki. Sanki bir şeyler çıktı be Mustafa, dur bakayım. Vallahi çıktı be Mustafa.
Toprak altıdır.
Toprak altından bir şey çıktı. Be bir çift Bizans altını mı Osmanlı altını mı ne çıktı be, bir çift küpe. Vallahi pardon, döndü köşeyi. Yürü kaçalım, çekimi mekimi boş ver. Yürü kaçalım be, bak bir çift küpe be. Kendine gel bakalım, bu kaç para eder, yürü hadi. Topla eşyaları kaçalım kardeş. Bunları yok yayınlan be manyak ha.
Yok yok yoktur öyle.
Evet, Altınova'dayız. Altınova müktarı yanımızda. Bir tanıyalım müktarım seni. Kimsin, nesin?
Evet. Ben Erbil Kara Altınova muhtarıyım. İki dönemdir muhtarlık yapıyorum burada. Ailem, annem, babam vefat etti. Yani köyün muhtarıyım şu an.
Köyde çok güzel faaliyetler var. Bu sen mi yapan yoksa? Ama senin de katkın.
Benim de katkım var ama sağ olsun İskele Belediye'miz bize her konuda bu şeylerde hep bize her zaman yanımızda o var.
Evet.
Gönül ister ki dıştan bu şeyler de yardım etsin bize. Ne derler hükümetler yani ova yolları ister bilmem ne ama her şeyi hep biz İskele Belediyesi'nden görürük. Bakın ha kaldırımlar her zaman yanımızda İskele Belediyesi var. Yani bundan İskele Belediyesi'ne hep teşekkür ederik. Her zaman yanımızdadır. Suyumuz eksildi İskele. Neyimiz eksilirse hep İskele.
Müktarım bu köy neyle ünlüdür?
Bu köy çiftçilik, hayvancılığıyla ünlüdür. Bir de Altınova'nın Ayrellisi. Ayrelli ilin veririz, buluruz.
Şimdi vereceksin ya bize biraz ayrıldı. Var mı yanında? Ama ovalarda koşturtma beni bulayım ayrıldı.
Yok yok, bulacağız.
He?
İlla ki hazırda var.
Evet.
Çünkü Ayrelli dedim ki burası en Altınova Kıbrıs'ta en fazla Ayrelli'nin olduğu yerdir.
Evet. Evet.
Kimse iddia edemez bana daha fazla Ayrelli var diye. Bu gerçek.
Peki müktarım bu köy neyle geçinir?
Şimdi memurumuz da var.
Memurunuz çok mu?
Bilin artık herkes memurluğa yönelir. Böyle eskiden çobancılık çok ünlüydü eskiden. Burada yaklaşık 70'li yıllarda 20 bin 30 bin küçükbaş hayvan vardı. Şimdi hepsini saysan 2000'i geçmez. Herkes memuriyete yöneldi. Yani herkes değişik şeyler ve kırsal kesim arsamız az. Kırsal kesimimiz arsamız az olduğundan dolayı herkes dışa kaçıyor. İşsizlik çok
Çok göç verdiniz. Londra'da galiba, Avustralya'da çok altın ovalı var.
inanılmaz, inanılmaz var. Şu an köyün atıyorum nüfusu 350'dir. İngiltere'de herhalde 1000 tane var.
Maşallah.
Bizim köylü İngiltere'de, Avustralya'da var. Her yerde var yani. Göç çok oldu bu köyden.
Çok da kapalı evler var gördüm ben.
Çok yani rahmetlik olur, yerine biri oturmaz. Rahmet mesela onun sahibi öldü, oturan yok. Onun sahibi öldü, oturan yok. Yani Dolduramıyoruz bir türlü.
O İsmet var karayollarında işleyen.
Bir de köyler. Evet.
Nerededir o İsmet?
Onun caminin karşısındadır evi.
Ha, bekar mı o hala da?
O bekar.
Ha, bekar doğdu da bekar gidecek o.
Bekar. <laughs> O yani kısmet.
Ne yapalım? Evet.
Kısmet.
Başka miktarın bir top alayım olayı. Hafta sonları ne yapar bu köylü mesela? Bir fırın kebabını satan yeriniz yok mu hiç?
Fırın kebabı var. Var. Mesela buranın sahibi şimdi İskele'de Ali Küçük Petrol İstasyonu'nun yanında restorantı var. İsteyen fırın kebabı isteyen oraya öneririm. Çok da şahane fırın kebabı yapar. Böyle futbol takımımız vardı.
Futbol takımınız vardı galiba. Ne oldu?
Şimdi ekonomik sorunlar çok. Yani artık öyle kolay değil yani futbol takımını lazım böyle para üretesin, para çıkarasın.
Evet.
Şimdi köy yerlerinde artık gitgide bu iş biraz şey yaptı yani azaldı. Gönül ister yani futbol hep oynasınlar ama hakemler bağlı her şey. Gönül ekonomik olarak her şey çok zora girdi.
Bu seçimlerde adayımın gene?
Evet adayım.
Başarılar dilek sana muhtarım.
Teşekkür ederim. Daha yapılacak işlerimiz var görüyorsunuz İskele Belediyesi ile çalışırız.
Merhabalar. Merhaba, hoş bulduk. Nasılsınız? İyisin, Allah'a şükür uğraşmaya.
Evet.
Muhtarımızla sohbet edelim.
Daha yapılacak çok işlerimiz var. İnşallah yavaş yavaş, yavaş yavaş köyümüz için elimizden geleni yapacağız. En iyisini. Dıştan da biraz yardım gelirse bizim zaten çiftçilik yapar köylümüz. Köyde kalanlar çiftçilik, köyde kalmayanlar zaten kasabada memur.
Köylü memnun mu?
Onu köylüye soracaksınız, bana değil.
Şimdi soracağım bakayım.
Sorun.
Tamam muhtarım.
Yani memnun olan da var, olmayan da. Yani illaki çıkacak. Herkesi memnun etme gibi bir şeyin kimsenin yoktur zaten.
Evet. Peki bir de bir söylenti var, bu Altınova'da çok altın varmış da o yüzden Altınova. Var mı öyle bir şey yoksa şayadır söylentidir?
Şaya değil.
Gerçektir.
Gerçektir. Gerçektir. Burada zaten vardı.
Ama öyle söylen ama hafta hepsi gelecek buraya altın arabaya.
Hatta
Kendine gel muhtar.
<laughs>
Bütün kakarece buraya gelecek.
vallahi isterse gelsinler. Bak.
Gerçekten var.
Gerçekten var.
Altın.
Antikayı şu an antikanın üstünde otururuk biz.
Allah Allah.
Bak buradan şimdi bu bayanların olduğu yerden kazılsın böyle. Yarın oradan antika fışkıracak.
Allah Allah.
O kadar net söylüyorum zaten vardı kapatıldı.
Evet.
Bilmiyorum Eski Eserler Dairesi gelip herhalde açacak yakında buradan. Bu ağaçları görüyorsunuz.
Evet.
Bu galito ağaçları tam arkasında altın tekne bulundu. Bildiğin altın tekne.
Kim buldu bunu?
Zamanında kimidi o? Fikri Bay diye biri vardı bizim, rahmetlik oldu. O buldu.
Altından tekne bulun.
Altından <laughs>
Kendine gel muhtar, altından tekne kaç paradır sen bilir misin?
altından tekne. Vallahi herhalde öyle bir tekne bulsan bu köyü de alın bizim.
Biz de biraz evvel gittik o su deposunun yanını falan kazdık da bir çift küpe bulduk.
Ha iyi.
İnanmazsınız değil.
Ciddi mi?
Ne yalan söyleme borcum mu varsa.
Borcun evet.
Evet miktar altın çok yani. Yani gerçekten altın olduğu için altın ova dediler bu köye.
Gerçekten altın var bizim burada ama
Peki defineciler geceleri kazar mı? Doğru söyle.
yok, çok kazdıkları oldu. Bilin şimdi baltayı yere vurdun, polis gelir. Cep telefonları var şimdi.
He. Gündüzleri kazacaklar bunlar ahmaktır. Geceleri gelirsen ses öter.
Yok, daha güzel bir taktik var.
Ne var abi?
Yağmurlu havada kimse dışarı çıkmaz, yağmur kırıcıda öyle yapacaksın.
Ha.
Öyle yapıyorlar çünkü bak delik deşik ettiler ovalarda, bu tepenin üstünde çok var delik.
Evet. Evet. Evet.
Yani ararlar.
Yani altın ova altınıyla da gerçekten ünlüdür.
Altınıyla da gerçekten ünlüdür ve antika çok, bak orada o tepede bulundu.
Evet.
Kombayin tekerleği bir çeken düştü içine.
E?
Polis geldi, 3 gün bekleme yaptı. O kadar bir hazine çıktı. Alıp onları eski eserler dairesinde müzeye koydular.
Anladım. Demek ki zengin bir bölgeydi burası.
Evet, bu antika yönünden çok zengin bir bölgedir burası.
Evet. Evet.
Böyle.
Tamam muhtarım, çok teşekkür ederim verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Başka isteğiniz, başka bir şeyiniz varsa ben
Kaybolma da biraz sonra altın arabaya çıkacak bu köyde.
altın arayacağız.
Evet, adı gibi.
Ama bizi de altın diye bizi de götürmesin.
Korkma, hiçbir şey olmaz.
Bilin, baltayı vurdun, polis gelir.
Bir tek bu zamlar var. Nasıl geçinecek? Altın arayacak artık değil.
Yes, o doğrudur aslında.
Evet, bak eskiden öyle yapmamız değil sana.
Yapardık.
Tamam bitti gördün mü?
Benzin de bağlı, bu arabalar son model nedir yani?
Evet. Ha.
Senin de benim de yani. Artık eşeciklere binsek de böyle eşeciklerle ver arpacığı ne?
Altın var mıydı bu köyde, altın arayacak. Kendine gel miktar. Teşekkür ederim. Anlat bakalım, doğru mu söyle, bu köyde çok altın varmış. Bak bu haberi duyduktan sonra millet gelecek ha.
Nere buraya?
Altın kazmaya.
Bir deve yükü altın var bunda gömülü.
Bilmem vallahi. Var mı be Erbi?
Daha miktar vardır. Herkes vardır, kime sor.
Bir deve yükü.
Olabilir, olabilir.
Kantara Kalesi'nden limana giderken ha.
Ama altın da bulsa bu memleket, bronz da bulsa hiçbir şeye hayır etmez. Bu memleket satılmıştır. Bu memleket bitti. Madem ki Türkiye'den emir gelir bunu böyle yap, bitti. Yarın diyecek ki nere milletvekillerinizi taşıdın. Bir tane adam çıkarın, bir vali yeter. Onu da kabul edecekler.
Sen ne iş yapan baba?
Ben inşaatçıydım, şimdi emekliyim.
Sen ona bak. Ye iş konyağı da neme lazım ondan bundan.
Lan konyak içebilirik ya.
Ana...
Konyak da içemeyin.
<laughs> O da bitti, o da bitti, o da kapandı.
250 lira şişesi oldu.
Emre.
Miktarınıza iyi bakın da miktarınız tamamdır.
Ben Mor Menekşeliyim.
Ha bir şey değil ama devamlı gelin bu köye.
Ya dügürüm var. O dügürdür.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın, görüşürüz.
Hadi bay bay.
Bir abimize rast geldik. Biraz da o bize bilgi versin. Abi önce kendini tanıt bize bir.
Ben Altınova Sayını Mehmet Türkoğlu. 1955 doğumluyum.
Ne güzel. Evli, bekar, evlisin herhalde.
Yok, evliyim. 4 tane çocuğum var.
Maşallah torun.
Üç erkek bir kız.
6'da torun var.
Doğdun doğalı bu köylüsün.
Bu köylüyüm ben aslı.
Şimdi bu köyün özelliği nedir bize bir anlat. Neden Altınova dediler bu Altınova'ya? Eski ismini de söyle.
Eski ismi Aynak, ondan sonra Altınova.
Gerçekten altın var yani bu köyde.
Var.
Söylenti değil yani.
Yok yok. Bu karşıda bir tepe vardı. O bir şey kazardı. Kompoyu biçerdi. Düştü mağaraya. Yani eski eserler geldi, hepsini aldı.
3 gün polis nöbet tuttu.
Tam siz daha ne verirsiniz eski eserlere ya?
Ya o yasak, o devletin şeydi. Yani gideyim kazayım, ne diyeyim, hapis yatayım.
Yok ya, altınısa bozdurun onu ya, kendine gel ya.
Kimden bozdurun?
Sen gel de ben bozdururum onu.
Kimden bozdurun? Yok öyle iş yapmam ben. <laughs>
Altın da bulmuşlar, orası da doğrudur.
Hapisliği var. Ya evet, bu 1972'deydi.
Hadi ya.
Bu evet bizim köyümüzde.
Altın tekne de burada bu.
Evet.
Altın tekne de buldular köyde.
Evet buldular böyle bu karşıda.
Tam kim buldu bunu ya?
Ya bunlar şimdi gece kazanlar vardı. Buldu aldı gitti onu.
Eskiden bu işi yapardılar.
Eskiden hepsi bu işe yapar. Yani urum zamanında yapardılar. Bu köyde.
Hem bu geriye dönecek çünkü bu zamlarla insanlar nasıl kazacak?
Böyle ya şimdi hiç yapamam.
Geçinecek.
Şimdi arayın bir yere gidesin, hop polistesin. Anlatel onları bildirirler. Onu bir şey yapamam şimdi.
Tam ya miktardan da anladım. Bu işlere yatkın gibi durur gözlerine. Baktığımda yani miktarla beraber köy halkı olarak birine haber vermeyin. Arayın ya nasıl.
Yo olamaz.
Arayın böyle bir
Köylümüz vardı eski eserlerde işte duyarken damlar.
Gördün mü, doğrudur.
Onun için bir şey yapamam.
Başka bu köy hayvancılığına uğraşır mı?
Ya evet. Ya bir zaman 3000 tane koyun vardı bu köyde. Kala kala kaldı şimdi 1000 tane koyun yoktur. Ha 2000 tane yakın iğne vardı ancak kaldı 60 tane inek. Herkes bu işi bıraktı. Zira kurtarmaz ya. Yem pahalı bilmem neler pahalı adamları kurtarmaz hiçbiri.
Evet doğru.
Mecbur oldular şimdi satan devlete, satan devlete iş.
Evet.
Evet.
Nereden emeklisin sen?
Ben da Doğu Akdeniz'den emekliyim. Sosyal sigortadan.
Ey güzel. Ne alın be baba söyle bakayım.
8 milyar.
Ama ancak yetişir değil.
Ya yetişmez de şimdi kodun sonra kodlar üstüne bir süt 17 milyon. Bir kilo şey aman şeker 22 oldu.
Doğrudur.
Nasıl geçineceksin?
Senin deli gözü var ama ben sana söyleyeyim. Gençliğin galiba çok şeyli geçti böyle.
Oo, çok ben vallahi eskiden biraz önemli bir kavga etmezdim ama köyde benden çok korkardılar.
Kavga mavga ederdin eskiden. Ne için be baba?
Ben biraz şeydim, cosurudum.
Ha, Gene daha öyleyim desin.
Ya gene öyle.
Ver bileğini be baba bakayım. Bir dene bakayım. Vallahi elleri bunun taş gibi be maşallah. Yaşına göre iyidir.
Ya.
Baba çok sağ ol.
Ya söyleyeyim sana.
Toruncuk var mı? Ne?
6 tane. 2007'de Ağırlan Altın arasına çocuklarıma ev yaptım.
Maşallah.
17, 2007'den 2022'ye geldi. Bir elektriği getiremedik.
Hadi ya.
Evet. Ha, Ağırlar köyünden başladılar. Herkes evlerini yapar. Bir elektrik yoktur ya. Kimisi lambada yapar. Bir 10 tane bahçe vardı. Herkes bahçeciler der ki 5'er milyar olsun verelim. Bize elektriğimizi getirin, kuyulardan suyumuzu da çekelim bahçe derim. Hiç o yoldan elçiliğe gittik olmadı. Başbakan'a gittik olmadı. Cumhurbaşkanı'na gittik olmadı. E ne yapacak biz bu işi?
Lüzum el atsınlar.
Yani 20 tane direk ister. Başka bir şey yoktur.
Evet.
Söyleyeceğim ya işte biz de onu bekledik.
Yapacaklar ya inşallah. Evet. Bir el salla bize abi. Evet yenge.
Evet.
Biz seni tanıyalım.
Ben Söğüde Türkoğlu, Altınova doğumluyum. 1961 doğumluyum.
Yani esas buralısın.
Evet, doğma büyüme buralı.
Kocan da buralıydı.
Evet, evet. Buralı.
Arkadaşınız birbirinizi aldınız.
Evet, birbirimizi severek aldık.
Ne güzel. Belki de kaçırttı da seni.
Yok, kaçırtmadı. Gizlin mizlin buluşurduk. Ondan sonra aileler de iyi giderdi, şey ederdi deyi. Onun babası isteyince beni,
E tamam, kaç senedir evlisin?
ben 42 senedir.
E nasıl çektin bu adamı ya? Bu adamda deli gözü var.
Öyledir, nasıl çekmeyeyim?
Ama tamamdır, sözünün eridir değil.
Evet, evet, evet.
E torun torba sahibi oldunuz.
Evet, 6 tane torunum var.
Allah bağışlasın.
Amin.
Bak 6 tane torunun var, ben de sana torunlarına bunların onlar adlarını bilecek. 6 tane maske veriyorum. Her torununa ver abacığım, tamam.
Size çok teşekkür ederim.
Bu altın işi laf aramızda ya, o gerçektir yani.
Evet, evet, gerçektir.
Tamam abacığım, bir el salla bize. Teyzeciğim nasılsın?
Sağ olasın.
Buralısın sen.
Evet.
Eski ismi neydi bu köyün?
Eskiden doğmacam benim buralıdır.
Tamam da şimdiki ismi Altınova, eski ismi Aynakova'dır.
Ayna kuhum.
Ne yaparlar insanlar bunun içinde? Nasıl geçinirler anacığım?
Neşberciliğine, çubancılığıyla uğraşırlar.
Anladım. Bu küpeler var ya senin kulağındaki bu küpeler.
Ne?
Aynısını biz biraz evvel kazarken bulduk ovada. Bir çift.
Nerede?
Aha o su deposunun orada bulduk. Nereden kaldı sağ bu küpeler? Kim verdi sağ?
Parayla aldım.
Zamanında ama değil.
Zamanında.
Antikadırlar ama.
Nerelisin sen?
Ben esas Turuşluluyum ama Göçmenköy'de otururum.
Göçmenköy'de.
Ha.
Bu köyde kaç kişi var baba bilir miyim?
Vallahi bilmem.
Yaş kaç?
Benim
Senin.
babalı yaşadım.
Şeyi ne yaptın, kocamanı ne yaptın?
Kocaman gitti.
Nereye gitti? Londra'da değil.
<laughs> Toprağa gitti.
Ha, Allah rahmet eylesin. Onu yollattın yani kocamanı.
Kocamanı da anamı babamı hepsini yollattım.
Ey Allah rahmet eylesin. Ne oldu? Torun, torba var herhalde.
Torun
Senin.
benim çocuğum. 8 tane var.
Allah bağışlasın maşallah.
Biri Manarga'da, biri bile Mandilez'de, kızım da İskele'de, o bir kızımdan Lapotoz'da, oğlumun biri de Mor Menevşe'de, darmadağın oldular. Hiç yanımda bir tane yok.
E tamam anacığım, gelmemilerse hafta sonları baksınlar.
Gelirler, gelirler, her işimi yaparlar, ekmek yemek getirirler. Bak,
Memnunsun yani çoluk çocuğundan.
çok çok memnun çocuklarımdan, Allah bağışlasın cümleye de bağda.
Unutmasınlar. Gene gelsinler ziyaretine değil mi anacığım?
Evet.
Adın nedir senin?
Hapise,
Hafize ne?
hapise,
Hafize.
ev,
Soyadın?
Akkaplan.
Akkaplan.
Hafize Akkaplan.
Hafize Akkaplan.
Evet.
Tamam anacığım, çok sağ olasın. Kendine iyi bak, görüşürük, tamam.
Daha bütün gün ben işimi yapardım ama bu dizimin altına bir üç tane iğne saldı doktor. Damara geldi, kımıldayamadım.
Geçmiş olsun abacığım çok.
Ha, bu hale uğradım, mecbur oldum arabaya.
İstersen gezdireyim seni biraz, çok canın sıkıldıysa.
Yok, ben gezerim.
Tamam anacığım, hadi bize bay bay yap da kaçıyorum.
Bay bay. Ya arabam öyle şeyli olsa, elektrik olsa ben çıkarım dışarı ama gitmez bu dışarı.
E bir elektrikli araba alsınlar sana ya.
Belediyedendir.
Tamam, belediye başkanı kimdir? Geçitkale'nin bak belediye başkanıdır.
Ama kim sorar, kim arar?
Bir araba alık mı bu kadına?
Kim arar?
Hadi bize bir bay bay yap.
Hadi güle güle, hayır duan tutsun.
Evet, Altınova'daydık bugün. Altınova'nın insanı gerçekten altın gibi insanlar. Özellikle miktarına çok çok teşekkür ederim. Bize bakın göresiniz bir demet ayreli de verdiler zaten Altınova'nın.
Afiyet olsun.
Sağ ol miktarım. Taşı toprağı altın zaten. Miktarım çok teşekkür ederik.
Ben teşekkür ederim. Bizi de memnun ettiniz. Buralara geldiniz. Bu herkes tarafından görülecek. Onun için ben teşekkür ederim. Buradan İngiltereliler, bizim çok İngiltereli var. Onlar zaten birinci en çok onlar çok şey yapacak, sevinecek. Biz teşekkür ederim.
Evet miktarım.
Ben yan yan girerim, yan yan çıkarım, bir değişiklik yapalım, yan yan beraber çıkalım köyden.
Bir laf var böyle yan yan, bir neydi o?
Evet.
<laughs>
Yan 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 yan. Hadi yan yan çıkalım.
Evet, yan yan.
Evet, Altınova'dan yan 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 çıktık. Konuş da korkma. Haber Kıbrıs. Kendine gel.